Abi geldik de halledemiyoruz ya.
Tamam tamam. İş yeri hangi ilçe?
Tamam.
Çark.
Ben gelmedim. Komşu dedi buraya çocuk orada ağlap durmuş babama çocuk yok diye. Çocuk dedi Halime abla gel dedi. Burada bir çocuk ağlıyor. Bu neyin nesi dedi. Çocuk komşu. O da çalışıyor ya işten gelmiş. Niye babam ne oldu dedim. Bilmeyen içeride dedi bebek var diye dedi. Ben de öyle deyince bakalım gibi geldim. Baktık çocuk bebek. Ondan kere çıktık biz. Sonra bebekten aldık. Sonra ben bir daha gittim. Çocuk ağlıyor dedi. Dedim, düşecek divanda. Çocuğu divanı yatırmış. Evde armandı. Karşıda bir tek divan var. Evin içini görseniz harabi hayat. Aklınız durur bak. Her şey var evde. Ondan kere ben bir daha aldım çocuğu. Geri çıktım dayanamadım çocuk. Düşecek Allah korusun dokuz ay. Ben üç aylık bir şey sandım onu. dokuz aylıkmış çocuk. Oraya aldım gittim. Sonra oradan çıkarken geri dönünce kadar kava gördüm orada. Dedim ben burada çocuk vardım. Hemen polis memurunu çağırdım. Burada ben kava gördüm dedim. Kapkara bir çocuğun kavası. O da Seyit'ti geldi çık çık dedi hemen. Çocuk ölmüşmüş oysa o benim bir şey demedi ama çocuk ölmüşmüş. Ben onu uyuyor sandım. Ona, o demesem onların da haberi yok. Kimse bir içeri girer görürse öyle görecekler. Örtmüşler çocuğu. Çocuğun bir kavası yanı görüyor ucu.
Neredeydi çocuk?
Çocuk şeyde ceylan sobası olmuşlar sobanın önündeydi. Ceylan sobanın önünde örtüvermişler üstünü. Hayır kanıma varmış dedi. Ben kanımanı görmedim. Sadece görünce kadar korktum.
Bacaklarında sigara yanıkları varmış.
Vardır onu görmedim. Örtülü çocuk. Ben sadece hemen polis memuru dedim. Çocuk var gel bir daha dedim. Hemen
Diğer ab- abisi bir şeyler söylemiş burada.
o çocuk diyor işte bir şeyler de polis de aldı gitti diyor bilmem ne diyor yazık. Ne dedi beysi çocuğun?
Bir Murat'ı duvara çarptı. Öyle.
O arabada demiş. Onun dediğini duymadım.
Hmm. Siz diğer çocuğa sahip çıktınız galiba.
Onu ben duydum. Ha, ben onu Nurcan girdi içeri bebeği tuttu diye de kadın çocuğu tutuver dedi. Orada memur. O tutunca öl demiş çocuk. Duvarı çarptı demiş.
Siz öteki çocuğu eve götürdünüz, karnını doyurdunuz galiba.
Götürdük acın diye polis memuru götürün karnını doyurun götürüyorum karnını doyuruyorum acıkmış dedim. Çorba iç, iç yaz bir daha geldi ifadesini aldı ya. Çorbamı içen de öyle gelen de yavrum ya o çocuk da. Böyle titriyor çocuk. Ben bugün sabah ettim uyuyamadım ya öyle gözümün önü geldi hep o çocuk. Of Allah öyle o yaşatmasın ya. Kaç uyuşturucu yakaladı şey ettiler burada. Buraya giren çıkan çoğudu. O kadar diyorum çıkaramayayım dedi ev sahibi. Onu da suç yoktur da. O ne yapsın? İşte kaç bastılar ya. İlerler bir her tarafı polisler bastı burayı. Benim oraya üç çok geldi polis. Halbuki ablası kardeşini buldu verdim. Telefonu bulacağım diye. Yardımcı ol abla dedi. Ben yardımcı oldum ne yapayım? Onlar da görevli memur.
Birçok kez buraya operasyon yapıldı galiba.
Çok çok yapıldı.